Evet, merhaba çiçek sever arkadaşlar. Bugün sizlerle Fransız karanfili dediğimiz bodur karanfillerimizi budayıp köklendirme aşamasını çekeceğiz. Gördüğünüz gibi yazdan çıkan karanfillerimiz boylanmış, saçaklanmış. Şimdi bunları köke yakın bir şekilde buduyoruz. Hem bir toplanacak kendilerine hem de böyle güzel formlarını tekrar kazandıracağız. Eski budama çiçeklerini budayarak kendilerine gelmelerini sağlayacağız. Hem de üretim yapacağız. Gördüğünüz üzere köke yakın buduyoruz karanfilleri. Artık otsulaşmışlar. Yazın sıcakta sulanmaktan, hayatta kalmaya çalışmaktan. Evet, buduyoruz. Ha, siz bu kadar kısa budamak zorunda da değilsiniz. Yani şeklini verebilirsiniz. Kuruyan yerleri temizleyebilirsiniz. Sanırım bir 100-200'e yakın saksı karanfil budadım. Ben bir gün suda da beklettim. Kendilerini toparlamaları için direkt de ekim yapabilirsiniz. Budadıktan sonra ben bir gün suda beklettim.
Gözlerim kapalı bir rüya, sonsuz denizler gibi, uzaklarda bir ada, güneş içinde eridi. Kalbimde saklı bir melodi, sessizce beni bekliyor. Benim masalım bu, çiçeklerle dolu, kuş sesi.
Evet, gördüğünüz gibi çiçeklenmeye başlamışlardı. Köklendirirken biz bunları böyle kapalı alanlarda köklendiriyoruz. Şu an havalar sıcak olduğu için seraları kapatmadık henüz. Kullandığım hormonla köklendirme yapıyorum. Toprak biraz nemli, çok aşırı sulu değil. Çünkü bir gece beklediler zaten suyun içerisinde. Yatırma yöntemiyle yapıyoruz bunlarda. Viyol kullanmıyorum.
Yani köklendirme hormonu olmadan da siz ekim yapabilirsiniz yine aynı şekilde. İkliminize göre, hava şartlarınıza göre kapalı alan ya da kapalı olmayan açık alanlarda da köklendirme yapabilirsiniz. Çeliklerimizin alt yapraklarını temizliyoruz köklenmesi için. Oradan kök atacaklar çünkü bunlar biraz daha otsu bitkiler. Perlitini %60 ila %70 arasında kullandım. Torftan biraz daha fazla. Kapalı alanda olacağı için nem tutması gerekiyor. Onun için perlit çok olması güzel oluyor.
Derinlere beni çekiyor. Benim masalım bu, çiçeklerle dolu. Kuş sesleriyle uyan, huzurla kucakla. Her adımda yeni bir renk, gökyüzü gibi geniş.
Evet, birinci kutumuz hazır. Gördüğünüz gibi çeliklerimiz ekildi. Artık hafif bir yağmurlama yapıp kapaklarını kapatacağız.